Light weight that remains within.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Minecraft'ta Hunger Games'e nasıl girilir? Bu 0.13.0 için veya 1 için, 0.13.1 için giriyoruz. Ben de burada var. Buradan new diyoruz. New'de buradan şuraya tıklıyoruz. Bakın bunlar buradaki. Buraya IP adresini, hayır lan, unuttum. Buraya p.hypixel.net yazıyoruz ve done diyoruz. Buraya da istediğiniz ismi yazın böyle. Ben de deneme yazayım. Deneme. Arama. Deneme. Sonra port aynen kalıyor. Ve add server diyorsunuz. Olmadı. Zaten var galiba. Evet. Biz yeni kuralım. Buraya hemen p nokta h y lan arama. P nokta h y pixel nokta net diyoruz. Name'e de istediğiniz yazın. Deneme. Port aynen kalıyor ve oldu burada. Ben buna tıklıyoruz. Ve girdi. Size de buradan login, password falan işler. Orada işte adınızı yazsanız onlar o yeter. Şimdi burada small size, well PvP, Skywars, Build Battle, Survival Games, Coming Soon, öyle bir şey işte. Bunlara wow, adı bulmuş. Mesela Skywars'a girelim. Ne yazalım ya? Evet, burada işte bekleyeceğiz arkadaşlar. Burada tam 12'ymiş. 10'muş. 11, 12 oldu, tamam. Ve tam 12 olacak işte. Ve aldırmayın. İşte bekledikten sonra işte böyle şeylere giriyor. Burada da işte böyle doğuyorsunuz. Burada sandıklar oluyor. İşte bu kadar. Şimdi ölelim.
Galiba burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada ne gece ise gece, gündüzse de gündüz oluyor. Bak evet, şu an biz de ben de zaman böyle ve gerçekten böyle pencereye bakayım ben. Evet, zaman öyle bende. Şu an zaten işte görebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Bu kadar da diğer videolarıma görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.